Alkışlarınızla çok kıymetli yazarımız Sayın Cihan Buğdaycı'yı sahneye davet ediyorum.
Burada olduğum için mutluyum çünkü sizlere birkaç e, faydalı bilgi paylaşmaya çalışacağım. İmtihanda imkan, imkanda imtihan vardır arkadaşlar. Ben çok çocukluğumda ve gençliğimde hala genciz. Sıkıntılar yaşadım ama bunlar hep beni geliştirdi gerçekten. doksan beş yılında Erzurum'da doğdum. Erzurum'un küçük bir köyünde doğdum. Okula başlayacağım ilk gün arkadaşlar ne defter, ne kalem, ne de silgi vardı. Hoca bana dedi ki Can, deftere ihtiyacım var. Köyde kara plastik ayakkabı var arkadaşlar. Tabii çok bilmezsiniz, uzak konular belki de ama e, hocalarınız belki bilir. Kara plastik ayakkabıyı aldım, kestim. İlk silgimi yaptım arkadaşlar. O silgiyle ablamın yazmış olduğu defterin hepsini sildim ve okula gittim. Zannediyoruz ki dünyadaki bütün sıkıntıları bir tek biz yaşıyoruz. Halbuki sekiz milyar tane insana da sorsanız sekiz milyar tanenin de sorunları, sıkıntıları var. Dolayısıyla herkesin sıkıntıları var. Ve ben bu yaşadığım sıkıntılardan yola çıkarak projeler yaptım arkadaşlar. Sizin Harvard'da bir proje yapmanıza engel değil. Sizin kitaplar yazmanıza, ödüller almanıza engel bir durum değil arkadaşlar. Bu e, benim yazmış olduğum Bir Hayat on iki Beceri kitabının aslında önünde geçen bir cümle. Etkili, anlamlı ve başarılı bir hayat için hangi becerilere odaklanmak lazım? Mesleklere değil, becerilere, yetkinliklere odaklanın. O sebeple Bir Hayat on iki Beceri kitabını yazdım aslında. Bu benim üçüncü kitabım arkadaşlar. Kitapta şöyle bir soru var. Diyorum ki gün ne zaman başlar? Gün sabah altıda başlamıyor. Gün yatağa gitmeden belli bir süre önce başlıyor. Çünkü yatağa nasıl giderseniz ertesi gün aslında o etkiyle, o psikolojiyle uyanıyorsunuz. Mesela ben köyden çıkıp Amerika'ya gidebileceğimi, Milano'da iş yapacağımı, Dubai'de projeler yapacağımı hiç hayal etmezdim. Fakat ısrarla ilerliyordum, ısrarla ilerliyordum. Sizler de ısrarla ilerleyin. Ben inanıyorum ki çok çok daha iyi yerlere gideceksiniz. Ben asla kendimi başarılı olarak tanımlamıyorum. Onu söyleyeyim. Sadece yoldayım hala. Bu yol nereye götürür bilmiyorum ama yolun kendisi çok güzel, çok keyifli. Zorlayıcı tarafları da var.
Bizim bilgi ticaret, ticarileştirme merkezimiz var, B T M. Hepinizi oraya davet ediyorum. Orası bir startup merkezi. Özellikle söylüyorum. Bir projeniz varsa, hayata dair bir düşünceniz varsa ve bir şeyi geliştirmek, bir şeyi sıfırdan yapmak istiyorum diyorsanız mutlaka oraya gelin ve orada mutlaka size e, bir şey, e, şöyle bir şey söyleyeyim, mutlaka bir yatırımcı buluruz size. Ama bir projeniz varsa, aklınızda bir şey varsa. Bir de biz küçükken bize her şunu derlerdi, icat çıkarma diye.
Oysa ki keşke bize hep şey deselerdi, icat çıkar. Siz de icat çıkartın.
Merhaba Cihan Bey. Bugünkü söyleşi hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki e, bugün Pendik Uğur Anadolu Lisesi'ndeyiz. Bugün beceriler hakkında konuştuk. Ben burada çok güzel bir atmosfer gördüm, çok güzel bir enerji gördüm. Gerek öğretmenler gerek öğrenciler çok iyi ağırladılar ve öğrenciler çok istekliler. Gelecek hakkında çok umutlular. Bu beni son derece mutlu etti.